Herkese merhaba İmam Hatip Ortaokulu ailesi. Ben beş C sınıfından Eymen Bektaş. Bugün size anlatacağım kıssa Hazreti Yusuf'un kıssası. Yusuf Aleyhisselam, İsrail lakaplı Yakup Peygamber'in oğludur. Yusuf Aleyhisselam annesi kardeşine doğum yaparken vefat etmiştir. Yakup Peygamber'in küçük yaşta öksüz kalan evlatlarını annesizliği hissettirmemek için sevgisini daha da farklı göstermiştir. Bu durum diğer on kardeşin arasına fitneye girmesine sebep olmuştur. Yusuf Aleyhisselam'ı ortadan kaldırma kararı almışlardır. Önce onu darp ettikten sonra Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atmışlardır. Babalarına kardeşi Yusuf'un kurt tarafından öldürdüğünü söylemişlerdir. kırk yıl sürecek olan bu evlat hasreti ve yürek yangını Yakup Peygamber için böyle başlamıştır. Bu sırada Yusuf Aleyhisselam kuyudan oradan geçen bir kabile tarafından kurtarılmıştır ve Mısır'da köle olarak pazarda satılmıştır. Mısır'ın valisi Hazreti Yusuf'u pazarda görüp güzelliğine hayran kalmış ve onu eşine hediye olarak almıştır. Eşi Züleyha onu önce evlat olarak görüp onu büyütüp yetiştirse de Yusuf Aleyhisselam küçüklük çağını aşıp güzelliğine güzellik katılınca Züleyha'nın duyguları daha da farklı bir boyuta geçmiştir. Züleyha ona duygularını açmış ve Hazreti Yusuf onun yanından kaçmak isterken gömleği arkasından yırtılmıştır. Bir mucize olarak kundaktaki bebek dile gelmiştir ve demiştir ki, eğer gömlek önden yırtıldıysa Yusuf suçludur. Eğer arkadan yırtıldıysa Yusuf suçsuzdur. Yusuf Aleyhisselam'ın suçsuz olduğu kanıtlanmıştır. Fakat yine de zindana atılmıştır. dokuz sene zindanda geçen bu ömür nihayet rüya yorumlamayla son bulmuştur. Zamanla Züleyha Rabbini bulup imana gelmiştir ve Hazreti Züleyha olmuştur. Yusuf Aleyhisselam zindandan çıktıktan sonra Mısır'a sultan olup bir takım güzel işler yapmıştır. Hazreti Züleyha ile evlenmiştir ve daha sonra kardeşleriyle bir araya gelip onlara tövbeye davet etmiştir. Babasıyla süren evlat hasreti son bulmuştur. Bana ayıran bu vaktin sonuna geldik. Yarın daha da farklı bir kıssayla görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.